Bugün 1 Eylül mü 2 Eylül mü Beste? 2 Eylül herhalde. 2 Eylül 2012 Batu ve Beste okula başlıyorlar. Burası Aktif Koleji. Çok aktifiz. Hey, o kadar aktifiz ki. Hey. <laughs> Evet.
Baba.
Beste onlar, Batu onlar ne? Söyle bakayım bana.
A.
At. Yanındaki ne?
Zapta.
Evet. O ne?
Fi.
Evet. Öbür taraftakiler ne?
A. Ne? Zürafa.
Zürafa.
Akor. Dinozor.
Dinozor. Onun yanındaki ne?
Bilmiyorum.
Şurası.
Anne. Koy anne.
Koyan ya.
Koy anne.
Evet.
Hayır, buraya çıkma.
Batu şu aynada kendine bakmak ister misin?
Hayır. Ben kendimi saçımı
Çantayı koy aşkım oraya.
Annem şunu
Evet.
Aslında benim aynaya geçmem lazım ama az kaldı.
Az kaldı Beste. We're going on a trip in our favorite rocket ship. There's so much to see. Little Einstein. Aferin benim düzenli oğlum. Bak Beste, Batu sandalyeyi tekrar yerine koyuyor.
Aferin sana.
Aferin kucuma.
Ay, Özde sen ne yapacaksın?
Beste sen nereye oturacaksın?
Batu'nun Sen kırmızıya mı oturacaksın?
Batu'nun yanına otur bakalım.
Evet. Batu ben oturmayayım, ısınmam gerekiyor.
Hadi gelin okulu gezelim biraz.
Gel.
Çantalarımız burada kalsın. Evet. Evet. Gel Beste'nin sınıfına gidelim.
Hı.
Hadi gel Beste'nin sınıfına. Kim önce gidiyor? Koşun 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 koşun. Beste'nin sınıfına kim önce gidiyor? Beste senin sınıfın ne sınıftı?
Yeşil sınıf.
Yeşil sınıf. Yeşil sınıfa gidiyoruz biz.
Of. Keşke turuncu veya kırmızı sınıfta olsaydı.
Turuncu şeyler öbürler minik minik çocuklar içinmiş Beste. Senin gibi dombili kızlar. Çocuk kızlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Öğretmenim.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın. Ah, günaydın bebeğim, nasılsın?
Öğretmenim. Ya öğretmenim.
Efendim?
Sınıfımızda şey.
Hadi Besteciğim girelim.
Çok beğendim, çok yakışmış size biliyor musunuz? Çok yakışıklı olmuşsun, sen de çok güzel olmuşsun. Beğendiniz mi yeni sınıfınızı? Ben de çok beğendim, çok güzelmiş. Ben de hemen ilerideki sınıfta olacağım.
Hem de sen hem de.
Efendim bebeğim.
Besteciğim.
Merhaba, günaydın.
Merhaba, günaydın.
Nasılsınız?
İyidir. Siz nasılsınız?
Aa, bizler de
Sana
Gökler de buraya
iyiyiz.
yakışacak.
Hayırlı olsun size de.
başladı.
Sağ olun, size de hayırlı olsun öğrenciniz.
Gökler de buraya başladı.
Evet, ben Gökberk'le karşılaştım geçen yıl burada. Ben ileride olacağım, şimdi sınıfa gitmem lazım. Yine gelirim ben, tamam mı sizin yanınıza?
Hadi bakalım.
Hadi öptüm sizi. Görüşürüz, hoşçakalın.
Günaydın.
Görüşmek üzere.
Baba çekelim.
Batu sen de buraya oturmak ister misin?
Sen kaçıncı sınıf?
Ama bence Batu'nun sınıfı daha güzel. Oyuncaklar var. Değil mi Beste?
Hadi anne tek çek.
He, alalım. Evet. Hadi bakalım, senin adın ne?
Ama oyuncaklar biraz ama oyuncaklar akıl yapmıyor.
O olur mu? Oyuncaklar akıl yapar.
Nasıl? Hadi
Oyuncaklarla mesela yapboz falan yaparsan akıllanırsın.
yapıyoruz.
Ama bazen oyun da oynayacaksınız. Hadi gelin bakalım, Beste'nin çantasını alalım.
Anıl atlet
Günaydın. Kim önce geliyor? Kim önce geliyor? Beste geliyor. Günaydın. Beste şurada oyun odası var, sen biliyor musun? Beste. Burayı biliyor musun?
Biliyorum.
Aa, çok güzelmiş.
Ama şimdi buraya girmenin zaman değil ya.
Bir girelim bakalım ya. Aa, top havuzu. Ey, çok güzel.
Ben çantamı alıyorum ona göre.
Dursun ya şimdilik.
Baba, ben oynayacağım.
Oynayacak mı oğlum?
Ha? Şimdi oynamayayım ya.
Pandiflerine girebilirsin.
Şimdi oynamıyorum.
Niye ya?
İşte şimdi oynamayayım baba ya. Şimdi çantamızı alacağız, sınıfa geçeceğiz.
Besteciğim senin okulun şeyin ayrı, derslerin okulun. Batu'nun ayrı. Hadi sen çantanı al, o zaman şeyine git. Sınıfına gidiver. Ya da bizimle kal.
Ne baba?
Batu girebilirsin öylece. Gir hadi.
Baba, hadi çıkar.
Yok, çıkarmayalım, öylece gir.
Çıkar. Hangi sınıftaydı?
Dur çıkaralım o zaman.